Evladımız demek aşağı yukarı 10 milyon çok geniş bir kitleyi birebir etkileyen her yıl bir sınavla karşı karşıyayız. Şimdi burada birkaç tane temel nokta var. Bunlardan bir tanesi, bakın şu dakika itibariyle İstanbul'da sınava giren gençle Hakkari'de, Batman'da, Diyarbakır'da sınava giren genç aynı sorulara tabi tutuluyor. Ve aynı yarışa sokuluyor. Bunun içerisinden açılıyor. Şimdi olayın bir diğer yönü de biliyorsunuz ki maalesef değil üniversite sınavı, KPSS dahil olmak üzere son yıllarda yapılan sınavların tamamında kopya skandalı ayyuka çıkmış durumda. Yani kopyayı çeken, yalnız burada bir incelik var. Yani sınav esnasında kopya çekilmiyor. Kopya sınavdan önce yapılıyor. Bir örgüt, derin bir örgüt soruları alıyor ve birilerine bu soruları pas ediyor. Nerede ediyor? TUS sınavında, asker sınavında. Bir tek adım yok. Burada organize bir çete var. Burada bir örgüt var ve bu örgütün gayesi sadece bir tek sınav olsa para karşılığında birilerini bir yere sokmak olduğunu anlarız. Ama bu kadar geniş, devletin bütün kurumlarına nüfuz edecek şekilde bir kopya ile karşı karşıyaysak demek ki burada devleti ele geçirmek isteyen bir örgüt var. Türkiye'de derin bir örgütlenme yapısı. Niye hissetmiyor? Bu fotoğrafı ortaya koyduktan sonra <clears throat> burada bir ceza yok, ortada hiçbir şey yok. İkincisi, demin ifade ettiğim çok büyük bir haksızlık var. Bir üçüncü nokta, neden kimse şu soruyu sormuyor? Şimdi af buyurun, adam biri tuvalete gidecekmiş. Geliyor, 4 tane kabin var, dördü de boş. Orada bir tane ibrikçi başı oturuyor. Diyor ki şuna gideceksin diyor. O da giriyor, orada tuvaletini af buyurun yapıyor, çıkıyor. Diyor ki ya diyor dördü de boştu diyor. Niye beni diyor ona gönderdin diyor. E diyor biz diyor burada boşuna mı duruyoruz diyor. Şimdi kimse şu üniversite sınavı oluyor. Sınav oluyor da niye? Yani oraya girdik de yani o mecburi mi? Şimdi ilkokulu, ortaokulu, liseyi eski tabirle okuyacaksın. Ondan sonra okuyamazsın. Oraya kadar mecburi, ondan sonra okuyamazsın. Yani okuman için bariyerleri aşman lazım. Niye? Türkiye'de üniversite yapmak mı zor? Türkiye'de bölüm açmak mı zor? Türkiye'de profesör hoca bulmak mı zor? Neden?
Siz bu kadar yetişebilecek olan kabiliyetli bir genç nüfusu bir anda bloke ediyorsunuz. O ovalara yayılacak olan suyun önüne set çekiyorsunuz. Sanki üniversiteyi bitiren gence siz iş imkanı bugün da yok. Türkiye'de var. O yüzden Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Haydar Baş Bey yıllardan beri bir şey söylüyor. Bir, üniversite sınavını kaldırıyorum. Kaldırılan üniversite sınavı değildir. Kaldırılan milletin enerjisinin önündeki settir. Başbakan 3 çocuk yap diyor. Sayın Başbakan, sen yaptık 3 çocuk. Sen yapılan bu 3 çocuğun üçüne üniversitede okuma imkanı tanıyacak mısın? Hayır. Bir tanesi de tanıyacaksın. Sanki kaplumbağa yavrusu doğuyor. Kum kenarında doğar böyle bir sürü. Denize gidinceye kadar bir tanesi kalır. İşte kimisi üniversite sınavında eleniyor. Kimisi iş güç sahibi olamıyor. Kimdir? Eğitim imkanı sağlayacak mısın? Sağlık güvencesi verecek misin? İş imkanı verecek misin? Sayın Haydar Baş Bey buradan yola çıkıyor. Kimseye akıl vererek yola çıkmıyoruz. Ne diyor Sayın Baş? Üniversite sınavı kaldırılacak. İki, ama herkes doktor olmak isteyebilir. Tamam. O zaman diyor ki öğretmenin diyor asgari ücretini doktorunkinin %30 üzerine çıkartırım. Yani millet 6 sene tıp okuyacak, nöbet tutacak, canı çıkacak ama öğretmenin aldığından daha az para alacak. Doktor mu olur, öğretmen mi olur? Yani ne tarafa doğru fazla talep varsa az talep olan yerin. Peki bu binaları yaptır, okul binaları yap. Hoca yetiştir. Bunların hiçbiri zor değil. Yani şu anda <coughs> yani öyle bir şeyle karşı karşıyayız ki tam şu üniversite sınavı cahiliye adetidir. Tekrar ediyorum. Bu bir cahiliye adetidir. Neden? Putlara tapıyorlar peygamberimizden önce. Diyor, sorarsın onlara diyor Cenab-ı Hak. Neden tapıyorsunuz? Biz atalarımızdan böyle gördük. Ya niye ama? Ne bileyim atam böyle yapıyordu. Şimdi üniversite var. Ne diyor, bitiyor ona bakar ya. Kaldırılacaktır. Üniversite bu milletin enerjisinin ve gücünün önüne vurulmuş olan bir settir diyor.